Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlere detaylı bir anlatım yapacağım. Güncelleme notları 3.3, biliyorsunuz PUBG Mobile'in güncellemesi önümüzdeki günlerde yayınlanacak. Oyun içerisinde deneyimleme fırsatı bulacağız. Yenilikler var. Mythic Forge, PUBG Mobile'in 3.3 güncellemesinde yeni Atlantis modu gelecek. Bunların tarihleri vesaire de aslında belli. Onları da detaylı olarak topluluk kısmında paylaşmıştım YouTube'da. Dikkat edenler zaten orada görmüşlerdi. A1 Royal Pass'in içeriği ne olacak veya işte yeni Lamborghini desenleri gelecek. Bununla ilgili detaylı bir video yapmış olacağız. Hazırsanız videoya başlayalım. Videoya geçmeden önce videoya like atmayı ve eğer hala kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hadi şimdi videoya geçelim. Evet, yeni güncelleme birlikte RP A8 gelecek. Level 1'de böyle bir set bizi karşılayacakmış. Bence yani Level 1 için gayet iyi. 10. seviyede bu ne lan? Deniz anasına mı benziyor? Garip bir şey. Bu yoldaş gibi bir şey mi acaba? Ne bu? Ben anlayamadım. Bu arada bunları sizinle birlikte izliyorum. Yani yeni her şeyi sizinle birlikte ilk defa video olarak izliyorum. Tepkilerim ona göre video içinde kayıt alıyorum işte. Yani emojilerle pek ilgilenmediğim için ben gerek yok. Zaten bu artık Royal Pass'leri de hani koleksiyoncu ünvanı vesaire var ya, onun için şey yapıyoruz, açıyoruz. Uçak deseni güzelmiş yalnız ha bu sezonun. 20. seviyede ne varmış? Yeni bir kask deseni. Bu ne lan? Aa şey, palyaço seti vardı, hatırlıyor musunuz? Sezon 7'de sanırsam. Onun kaskını getirmişler. Dönüp dolaştırıp aynı şeyleri getiriyorlar. Tamam, böyle daha önce bir zaten hava balonu paraşütü vardı. Mythic Forge falan yazdı orada. Ama bununla alakası yok. Avuk deseni gelecek herhalde. Bunların hepsi şey. Yok, bunlar hepsi Royal Pass'te ya. Mythic Forge'la alakası yok. Royal Pass'te gereksiz, bu çok saçma bir kıyafet. Bunları hep getiriyorlar. Geliştirilebilir silah. SLR gelecekmiş. Yani SLR pek kullanılmayan bir silah oyunda. Yükseltilebilir olarak.
Pek talep göreceğini zannetmiyorum. Ama ölüm duyurusu falan idare eder. Herhalde 5 seviye olarak 4 ya da 5 seviye olarak girecektir. Basit bir desen. Çabuk yükseltirsiniz. Level 55'te yine bir emoji. Uzi deseni gelecekmiş. Zaten bizde yükseltilebilir Uzi var, bunlar boş. Level 60'ta back skin diyor. Çanta skin'i. Çanta güzelmiş. Bak böyle biraz da şey, yeni mod Atlantis modu olacak ya. Böyle denizi andıran şeyler yapmışlar hep. Süslemeyi gösterdi. Evet, yeni setimiz. Bu da yine epic setlerden biri. Mor olarak. Daha destans sete gelemedik. Çerçeve. RP avatarı. 70'te bir tane böyle pompalı gelecekmiş. 75'te tekne skin'i gelecekmiş. Oo, bu tekne skin'i güzel yalnız ha. Kullanılır. Değerlenir. M16. Çok gerekliymiş gibi. Bomba skin'i falan diyor. Bu ne ya? Vay, emoji güzel ha. Tatlı bir emoji yapmışlar. İlginç. Flash bombası gelecekmiş. Tam detaylı olarak bunları gördük. 90'da ne varmış? 90'da DBS gelecek. Hep mavi farkındaysanız. Hep deniz şeyini andırıyor. Deniz anası vesaire. Bu da yüzde olacak destansı kıyafet. Sanırsam. Erkek ve kız karakter için ayrı ayrı gösteriyor burada. Ha, yine renk değiştirilebilir bir set. Bu aralar sezonlarda o şekilde devam ediyor ya. Hep renk değiştirilebilir setler geliyor. Bunun da rengini değiştirebileceksiniz. Ama mavi herhalde buna en yakışan renk olabilir ya. Bence. Ya da kırmızı. Purchase bonus. Ha, bu da satın alımlarda, hani satın alıyorsunuz ya UC'yi 60, 120, 180 UC. Orada gelecek herhalde silah deseni. MK14 gelecek. Bir de bir garip bir set. Yine RP'nin içinde olan herhalde bu şey sandık kısmından satın alınan ödüller bunlarda. Emojiler vesaire yine RP açanlarda böyle emojiler alabilecek herhalde.
Bunlar pek ilgi alanım değil benim ya. Bilmiyorum, siz eğer merak ediyorsanız buraları kaçırmayın o zaman. <laughs> Ama benim pek ilgi alanım değil yani. Ne gelecek diye. Kıvırtıyor ya. Allah'ım yarabbim. Allah aşkına savaş oyununda bunların ne işi var ya? Ya birini öldürdükten sonra bu emojiyi yapan insanın akıl sağlığından ben şüphe ederim yani. Bu nasıl bir el bombası ya? Tövbe tövbe. Salyangozdan el bombası yapmışlar. Şaka gibi ya. Bunu hangi mantıkla düşündüler valla bilmiyorum. Helikopter güzel. Bak helikopter güzel. Helikopter güzel yapılmış gerçekten. Bu ne lan? A8 bonus pass. Aa, yeni bonus pass'te de böyle şeyler gelecekmiş. 1.60 110 falan diyor. Set çöp. Her zamanki gibi. Abi PUBG güzel setler niye yapmıyor ya? Şöyle kamuflaj gibi, ne bileyim böyle epik kıyafetler yapmıyor ya. Sis bombası da çöp. Bu idare eder bak. Monster Truck. Herhalde bu 30'da falan mı verecek acaba? Yo, bu Honor ama diyor. Honor özel mi gelecek acaba? Ne alaka lan? Şeyle, PES'le, bonus PES'le ne alakası var bunun? Öyle yazdı başlıkta ama bilmiyorum. Böyle bir Livik Oğazı mı deniyor buna? Livik Trağı. Bundan gelecek. Yine böyle bak tepesinde filan şey var. Yüzgeç filan var bak arkasında tepesinde filan. Balinayı andırıyor. Hep böyle balık bilmem ne bu desenler o şekilde. La önü köpek balığı lan. Köpek balığı herhalde dişler. Balina ile alakası yok la. Çanta. Bir seviye, iki seviye, 3 seviye. 3 seviyesi falan. Güzel idare eder ama kullanır mıyız bilmiyorum. Kask deseni. Yine böyle Honor etkinliği mi gelecek acaba ya? Bak bak orada sağda yükseltilebilir gibi seviyeleri var sanki ya. 4 tane şey vardı. M24, yeni M24 gelecek. 5 seviye. Güzel ha. Bu M24 güzel bak, kullanılır.
Bence gayet iyi M24. Bunun ölüm duyurusu falan da yeşilli bir şeyse güzeldir. Ölüm duyurusunu merak ettim ya. Vurma efekti de var. Bak. Kolay yükseltiliyorsa bu. Büyük ihtimal kolay yükseltiliyor. Ölüm duyurusu da yeşil falan. Güzel, hoş ha. Bak ben M24 deseni hiç yükseltmemiştim. Bunu yükseltebilirim. Yeni Lamborghini desenleri gelecek. Of abi şuna baksana ya. Şaheser gibi ya. Efsane desen. Bak bu büyük ihtimal 3 paraya satılacak. Yine Speed Drift gelir. Çok pahalı olacak bunlar ya. O kırmızı abi ya. Gallardo gibi bir şey bu. Ne bu? Bu model de bak önceki Lamborghini modelinden biraz farklı sanki ya. Aynı mı? Bilmiyorum. Yorumlarda yazın. Siz olsanız hangi Lamborghini desenini alırdınız? Yani UC'niz olsa ya da alma fırsatınız olsa hangisini beğenirdiniz? Yorumlarda yazın. Kırmızı da güzelmiş. Hoş gözüküyor. Yine burada Pagani'de, Aston Martin'de, Bentley'de olduğu gibi özel plaka falan yapabiliyorsunuz ama tabii 8 tane falan almanız gerekiyor. Galeri kuruyorsunuz bildiğin. Bu iş tabii zenginlerin işi. Bu yeni Lamborghini'nin yanında galiba bak burada diğer Lamborghini desenleri de gözüküyor. Onunla beraber diğer Lamborghini desenleri de gelecek büyük ihtimal. Tabii yeni güncellemeyle birlikte yeni mumya seti ve yeni mumya M416 gelecek. Alevli mumya. Her sene bir yeni mumya çıkartıyorlar zaten. Geçen sene de mavi mumya vardı. Şimdi de alevli mumya. Bayağı güzel bu desende. Ama büyük ihtimal çıkması benim için zor olacak gibi. Çünkü daha önceki mumya setine de çok fazla harcamıştım UC. 30.000 UC falan. Kanalda da videosu var. Çıkmamıştı. Sarı mumya falan da çıkmadı bana. Sadece beyaz mumya ve vampir setini almıştım o sandıktan. Bu da herhalde yine zorlayıcı bir sandık olur büyük ihtimal. Ama sandık olarak gelirse daha çok şansınız var gibi. Çarktan ziyade. Daha çok UC'niz gitmez en azından. Bu da 5 Temmuz'da gelecek diye biliyorum ben. Mumya seti ve Mumya M416. Galadria X-Suit ve MG3 deseni gelecek. 1, 2, 3 yıldız diye gözüküyor burada. 4 yıldız. Çok X-Suite'lerin ben böyle çok kaba olmasını sevmiyorum. Ama bu X-Suite'i güzel yapmışlar bence. Çok da kaba değil. Bu X-Suite'in yanında da galiba böyle bir MG3 deseni gelecek. Level 1, Level 2. İkinci seviyesi hala. Üçüncü seviyesi. Yani ölüm duyurusu bilmiyorum. Ölüm duyurusu önemli bence MG3'ün. Bende mavi bir MG3 var. Bu Mythic Forge'da olan MG3. Ama bu MG3 herhalde 5, 6, 7 diye gidiyor. Gösterdiğine göre bu kadar. Oo, 6, 7 falan diye gidiyor. İlk defa 7 seviye bir MG3 ile karşı karşıya kalacağız gibi gözüküyor. Destansı olacakmış.
Gayet güzel bir desen gibi gözüküyor. Yeni planör, işte çanta, kask, destansı. Demek ki o şey çark olarak gelecek. Yeni Ultimate set, sarı setler var ya. O da bu şekilde gelecekmiş. Bu set güzel. Tatlı bir Scarlet, pembe bir Scarlet. Tam böyle kızlar için çalışmış burada oyun. Scar 2 seviye yükseltilebilir. 3, 4 diye gidecek büyük ihtimal. 7 seviye mi acaba? 5 seviyede mi kalacak? Ama böyle Scar'lar genelde... Ya bu bir tane M4 vardı. Aynı ona benziyor ya. Hani vardı ya. Neydi ya? Ben pek kullanmıyorum da. Bundan 3-4 önce gelen M4'e benziyor. Sanki onu andırıyor bana. Level 6. 7 seviyesi yine destansı olacakmış bu Scar'ın. Büyük ihtimal pembe bir ölüm duyurusu falan vardır. Yine bomba deseni. Yeni Molotov deseni. Deniz atı gibi bu ne la? Allah Allah. Çantalar hep deniz anası. Bilmem ne. Oğlum. Aa bak gemli. O çarktan gelecek yine. <clears throat> Şu an olan çarkın bir sonraki bu olanı. Oo, bu araba güzelmiş ya. Bu az önce gördüğümüz Scarlet'in ölüm duyurusu. Pembe Scarlet dedik ya. Kızlara çalışmış falan. Onun ölüm duyurusu. O da güzel. Bence gayet güzel yapmışlar. Ondan sonraki Ultimate Set. Yine bir Ace 32 geliyor. Bak bu Ace 32 bir önceki Ace 32'den daha güzel ha. Oo bak bu Ace 32 beğendim abi. Tam bana göre ya. 5 seviye. Bunu M7'ye getirsen ya işte ya. M7 ya da AK'ye. Şöyle bir AK'ye getirseler oyuna var ya. Herkes tartışması ama Ace 32 çok kullanılan bir silah değil bence. O 8 seviyeymiş. Yine bu da o çarktan olacak. Çarka gelecek büyük ihtimal. Yanında el bombası bilmem nesi. Bu şekilde olacakmış. 3 seviye çantası yine. Bu hangi? Ace 32'nin ölüm duyurusu. Yani ölüm duyurusu çok dikkat çekici değil ya. Daha iyi yapılabilirmiş. Ölüm duyurusu çok güzel değil bu silah. Alevli malevli olmalıydı bence. Yine bir Groza deseni gelecek. Gözüküyor.
Pek beğenmedim ya bu deseni. Çok abartılı yapmışlar bence. Göz möz var baksana. Vurma efekti. Artık her silaha vurma efekti koyuyorlar. Seviliyor diye. Ama buz diyarından başka bence sevilmiyor ya. Avuk. Bak 5 bu 3 seviyesi. Yani idare eder bir avuk. Çok da iyi değil. Mumya M4. 5 Temmuz'da gelecek olan Mumya M4. Bak bu güzel yapılmış ha. Harbi M4'lerden yani. Oha. Max level'ı çok abartılı olmamış mı ya silahın? Yani buz diyarının sanki buz küpleri gibi üstünü böyle kabartmışlar biraz. Bir de sarmışlar onu. Mumyaya andırsın diye. Oo, şeyi falan güzel ha bunun. Ölüm sandığı güzel. Güzel yapmışlar. Vurma efekti de bayağı yani kör eder buz diyarı gibi. Bak bu M4 güzel ha. Güzel yapmışlar. Alınır. Aa şeyleri, o sarılan parçaları eliyle tutup çekiyor. Lastik gibi. Güzel yapmışlar efekti falan. Bunlar gelecek işte arkadaşlar. Video böyleydi. Umarım video yararlı olmuştur. Yeni gelecek güncelleme ile ilgili merak edilen her şeyi elimden geldiğince sizlere paylaşmaya çalıştım. Önemli tarihleri de sizlerle paylaşayım. Şimdi mumya setleri ve 8 seviye mumya M416 5 Temmuz'da gelecek. Zaten bunu içinde bahsetmiştim videonun. PUBG Mobile'in 3.3 güncellemesi, yeni Atlantis modu ve bununla birlikte Mythic Forge 11-13 Temmuz'da oyuna gelecek. Ama Mythic Forge'un şu an içeriği tam olarak belli değil. Yeni rank sezonu ve A8 Royale Pass 16 Temmuz'da başlayacak. Yeni Premium sandık 22 Temmuz'da oyuna gelecek. İçinde de 7 Denizler AKM'nin olacağı söyleniyor. Lamborghini araç desenleri yeniden oyuna gelecek ve zaten gösterdik. Bu araç desenleri tahmini Temmuz ortası ile sonu arası bir zamanda oyuna geleceği düşünülüyor. Yeni X-Suit, o gördüğünüz X-Suite'de Ağustos ayının ilk haftası ya da ikinci haftası oyuna gelmesi planlanıyor. Dediğim gibi video bu şekildeydi. Umarım video faydalı olmuştur. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Videoya like atmayı ve eğer hala kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yorumlarınız benim için değerli. Böyle videolar devamı gelsin mi? Düşünceleriniz neler? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Yeni videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye bye.